Herkese selam. Bugün sizlerle beraber Bitcoin'in yaşadığı yeni yükseliş ve yeni bir all time high seviyesiyle beraber yeni bir all time high seviyesi daha görecek miyiz? Yoksa altcoin'lerdeki yükseliş başlıyor mu? Bunun hakkında konuşmak istiyorum. Yani bugün sizlerle beraber dominans ne zaman düşer, altcoin'ler ne zaman değer kazanır ve Bitcoin'de yeni bir all time high seviyesi görecek miyiz? Bunun hakkında konuşacağım. O zaman sizlerle beraber öncelikle hızlıca Bitcoin'den başlamak istiyorum. Bitcoin ile ilgili konuşmaya geçmeden önce de video attığınız beğeniler gerçekten benim için çok önemli. Benim için gerçekten çok değerli. Bu yüzden videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi unutmayın ve bu tarz güncellemelerini de kaçırmamak istiyorsanız kanalıma abone olup çanları açabilirsiniz. Böylece her güncelleme videosu yüklediğimde sizlere de bildirim gelecektir. Dün Bitcoin yaptığı son yükselişle beraber 73.500 dolar seviyesine kadar ulaşarak aslında gerçekten çok güzel bir tepe noktasına ulaştım. Burada 74.000 seviyesindeki direnç seviyesi de gerçekten çok yaklaştığını söyleyebilirim. Benim bu yükseliş hakkındaki düşüncelerim nelerdir? Açıkçası ben buradaki yükselişin artık zaten gelmesini bekliyordum. Önceki videolarımı izlediyseniz kanalda sizlerle birlikte bu hafta içerisinde Bitcoin'in 70.000 dolar veya üzerine fitil atabileceğinden bahsetmiştim. Evet, geçmişe gittiğinizde o videoları izlediğinizde zaten bundan bahsediyorum. Bu zaten benim için olağan dışı bir durum değildi. Ancak benim burada beklemediğim şu oldu. Ben Bitcoin 70.000 seviyesine ulaştıktan sonra hızlıca 70.000'in altta geri çekilmesini beklerken şu anda hala tutunduğunu söyleyebilirim. Ben açıkçası bunu da gelecek Amerika başkanlık seçimlerine bağlıyorum. Şu anda Trump'ın kazanması çoğu insan muhtemel gözüyle bakıyor. Tabii ki de Trump kesinlikle kazanır diye bir şey yok. Ancak Trump'ın kazanması Bitcoin ve kripto paralar için genel anlamda büyük bir önem taşıyor. Zaten bence burada Ekim'in başından beri, burada Ekim'in 10'undan beri yaptığımız Bitcoin'in 59.000'den beri yaptığı yükselişte ben aslında Amerika başkanlık seçimlerindeki Trump etkisine bağlıyorum. Ben zaten kanalda sürekli Bitcoin güncellemelerimde sizlere Bitcoin'de uzun vadede ne kadar boğasal olduğundan bahsediyordum. Evet, ben Bitcoin'de uzun vadede hala boğasalım ancak kısa vadede de şu anda gerçekten güzel boğasal bir görüntü bizleri karşıladı. Benim şu anlık beklentilerim, Bitcoin'e tutmasını beklediğim seviyeler ise şunlar. Öncelikle burayı Fibonacci seviyeleriyle incelemek istiyorum. Çünkü Bitcoin için önemli seviyeler aslında buradaki Fibonacci seviyeleri. Aşağıdan yukarıya çektiğim bu Fibonacci seviyeleri bizleri gösteriyor ki Bitcoin için 71.700, 70.500 ve burada 0.618, 68.500 seviyeleri bizler için gerçekten önemli. Ben Bitcoin 68.500'ün üzerinde olduğu sürece kısa vadede boğasal olmaya devam edeceğim. Aynı zamanda Bitcoin'de bir diğer konuşmak istediğim durum ise Bitcoin'in buradan daha da yukarı fiyatlara gidebilir mi? Burada biraz daha dışarıya zoomladığımda Bitcoin şu anda 74.000 seviyesi bir direnç seviyesine karşı karşıya. Ancak hacimin de gerçekten son zamanlarda çok yüksek olduğunu görebiliyoruz. Benim açıkçası beklentim Bitcoin'in burada 76-77 bin seviyelerine kadar aslında bir fitil atabilecek olması. Böyle bir beklentim bulunuyor. Ancak dediğim gibi bu kesin bir şey değil. Sadece benim beklentim. Bir diğer beklentim ise aşağı yönlü Bitcoin'in burada 70 bin seviyesine, daha sonrasında burada 69.500, 68.500 seviyelerine kadar gerilemesi.
Şu anlık bu seviyelerde kalabileceğini düşünüyorum. Bitcoin için bence gayet güzel fiyatlar. Bu fiyatlarda olduğumuz sürece ise marketteki boğa havası devam edecektir. Sizlerle beraber biraz da burada Bitcoin dominansını incelemek istiyorum. Bitcoin dominansı şu anda %60 seviyesine gerçekten çok yaklaşmış bir durumda. Hatta %60 seviyesinde gördük geçtiğimiz günde. Açıkçası burada Bitcoin dominansının artık soğumaya başlaması lazım. Altcoin'lerde güzel kazançlar görmek istiyorsak. Bitcoin'in yaptığı bu yükselişlerde altcoin'lerde faydalananlar da oldu. Ancak dominansın altında ezilip faydalanamayanlar da oldu. Burada gerçek altcoin rallisini görmemiz için benim burada beklentim dominansın en azından burada 40 seviyelerine kadar gerilemesi. Tabii ki de boğa marketinin en üst seviyelerine zaten bunu göreceğiz ve Bitcoin'in burada %40 dominansının %40'lara kadar gerilediğinde altcoin rallisinin de belki en üst seviyelere çıktığını görebiliriz gibime geliyor. Peki sizler bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Bitcoin burada yeni bir all time high seviyesi görebilir mi? 75-76 bin seviyelerine kadar çıkabilir mi bu hafta içerisinde? Bunun hakkındaki yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Aynı zamanda bir diğer sorum ise sizlere yeni bir altcoin videosunda hangi altcoin analizini görmek istersiniz? Favori altcoin'lerinizi yazmayı unutmayın. Böylece yeni altcoin analiz videoları da çekeceğim sizlerle birlikte. Bugünkü videoyu kapatmadan önce de sizlere bir şey hatırlatmak istiyorum. Benim kullandığım iki favori borsa var şu anda. Bybit ve BloFin borsaları. Aşağıda bu borsalara benim bağlantıma kayıt olduğunuzda 30 bin dolar depozit bonusu ve 5 bin dolara varan depozit bonuslarından faydalanabiliyorsunuz. Bybit borsası uzun süredir kullandığım en favori borsam. BloFin borsasını ise benim kimlik doğrulaması yapmakta sıkıntı çeken insanlara öneriyorum. Kimlik doğrulaması olmadan hem kaldıraçlı hem de spot işlemlerinizi BloFin borsası üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Gerçekten de kullanması bir o kadar kolay bir borsa. Bu iki borsayı sizlere tavsiye edebilirim. Uzun bir süredir bunları kullanıyorum ve bunlarla birlikte bir partnerlik yapıyorum. Açıkçası gerçekten güzel borsalar olduğunu söyleyebilirim. Evet, bugünkü videomuzun sonuna kadar gelmiş bulunuyoruz. Bitcoin'de umarım bu yükselişlerin devamını bu hafta içerisinde de görmeye devam ederiz. Önümüzdeki başkanlık seçimlerine kadar da güzel yükselişler bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.